Şimdi herhalde bizim bir ulus olmaya en çok ihtiyacımız olan zamanlardan geçiyoruz. dört yüz dokuz bin tutuklu ve hükümlü cezaevlerinde. Bu insanların aileleriyle beraber düşünürsek milyonlara ulaşmış durumda. Sayıdaki hızlı artışı haberlerden sonra konuşuruz. Ama hakikat odur ki insanlara haftalardır bir umut verildi. Benim aldığım haberler, gelen mesajlar, mahkum yakınlarından gelen mesajlar, yakınlarımız hapishanede bavullarını hazırladı diyorlar. Gerçekten bir empati yapın. İnsanlara haftalardır af çıkacak, af çıkacak, af çıkacak diye umut veren siyasetçiler cezaevlerinde çok ciddi bir hayal kırıklığının mümessili olmuş durumdalar. Şimdi bu tartışmaya gideceğiz. Bakalım o gündemde neler oluyor? Özellikle DEM Parti'den bu konudaki bu hayal kırıklığına konusunda çok ciddi bir tepki var. Tülay Hatimoğulları, DEM Parti eş genel başkanı. İktidar son derece yavaş ve cesaretsiz davranıyor diyor.
Ne yazık ki iktidar henüz atılması gereken adımları atmamıştır. Son derece yavaş ve son derece cesaretsiz davranmaktadır. Talep ettiğimiz neredeyse hiçbir şey bu kanun tasarısının içine girmemiş oldu.
DEM Parti'nin iktidara infaz düzenlemesi tepkisi. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce cezası kesinleşmemiş hükümlülere erken tahliye yolunu açacak düzenleme pakette yer almayınca AK Parti DEM hattı gerildi. M H P arayı yumuşatmaya çalıştı.
Covid yasasının genişletilmesini bekliyorduk, örgütlü suçları kapsamasını bekliyorduk ama bu gerçekleşmedi.
Konu tamamen çıkarılmış değil. Derin bir araştırmaya ve analiz yapmaya ihtiyaç vardı. İnşallah Eylül-Ekim aylarında etki analizlerini iyi yaparız.
Eğer Ekim'de gelecekse neyi bekliyorsunuz?
Halkın eğilimlerini kontrol ettikten sonra yapacaklarını ifade ediyorlar. Son derece uygunsuz, milletin ihtiyacına karşılık değil, iktidarın beklentisine cevap verecek bir stratejiyle.
M H P'li Fethi Yıldız'ın gündemimizden çıkarmadık diyerek yeni bir düzenleme için sonbaharı işaret etmesine muhalefet etkiyi ölçmek dedi. AK Parti kamuoyundaki terör örgütüne af algısı ve düzenlemeden FETÖ hükümlülerin de yararlanacak olması endişesiyle geri adım atmıştı. Muhalefet sadece terör suçluları yok diye seslendi.
dört yüz elli binin üzerinde aileler var. Annem babam gelsin bir an evvel kavuşayım diyen yavrular var. İnsanların cezaevinde bir gün, bir dakika bile kalmaları çok zorken Ekim'e kadar neyi bekliyoruz? Getirin çalışalım, katkı vermeye hazırız diyoruz.
Şu bilinmeli ki lafla peynir gemisi yürümez, Zaman icraat zamanıdır.
Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşmeleri tamamlanan ve yeni haftada yasalaşması beklenen onuncu yargı paketiyle mükerrer suçlara dörtte üçlük infaz indirimi, hasta ve yaşlı hükümlülerle kadın ve çocuk hükümlülere denetimli serbestlik ve konutta infaz kolaylığı geliyor. DEM Parti'nin verdiği Covid on dokuz önergesi AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Şimdi meclisi bayram tatili yapacaklar, sonra meclisi tatil edecekler. Tatile gidecekler. Nereye gidiyorsunuz beyler? Milletin beklediği kanunları çıkartmadan nereye gidiyorsunuz?
otuz maddelik teklifte ayrıca kasten işlenen suçlar, trafikte yol kesme, düğünde, asker uğurlamada ateşli silah kullanma, alkol ve uyuşturucu madde etkisinde kontrolsüz araç kullanma gibi suçlar içinde cezaların artırılması gibi düzenlemeler var. Muhalefet binlerce kişiye umut verildi, yerine getirilmedi diyerek iktidara tepkili.
Ağızdan bir kere çıktıktan sonra yapılmak zorunda olan şeylerden bir tanesi bu söz konusu af. Af iyi midir, kötü müdür? Her af, her buna benzer düzenleme daha sonra daha sonra görüyoruz ki suç oranlarını daha da arttırıyor. Türk Ceza Kanunu'nun hükmünü böyle bypass eden bir infaz kanunumuz var bizim. Ceza kanunu diyor ki yaralama on yıl. İnfaz kanunu diyor ki on yıl alırsan sekiz yılını şu kadarını geçirirsin. Hop bakıyorsunuz bir hafta sonra tahliye ediliyor. on yıl ceza almış kişi. Fakat böyle böyle şiddete eğilimimiz artıyor, suç oranları artıyor. Korkunç başka bir sonuç çıkıyor. Sosyal bir krize dönüşüyor bu. iki bin on beş yılında yüz yetmiş yedi bin tutuklu ve hükümlü varmış. yüz yetmiş yedi bin. iki bin yirmi beş yılında on yılda bu sayı dört yüz dokuz bine çıkıyor. on yıllık artış yüzde yüz otuz bir. Ne oldu bize? Bir anda neye dönüştük böyle? Çok suç işlemeye. Demek ki bir sosyal kriz var, bir sosyal problem var ve bu sosyal problem aslında yaşadığımız ekonomik politik düzenden kaynaklı. Yani bir anda delirmediğimize göre böyle bir sonucu var. Başka bir veri. Hindistan bir buçuk milyar nüfusu var Hindistan'ın. bir buçuk milyar nüfuslu Hindistan'da beş yüz yetmiş üç bin tutuklu var. Rusya'da yüz elli milyon nüfusu var Rusya'nın. Rusya'daki tutuklu hükümlü sayısı dört yüz otuz üç bin. Biz neden bu kadar kalabalık cezaevlerimiz? Bizim neden bu kadar kalabalık? Suç oranları çok yüksek. Başka bir sosyal kriz yaşıyoruz. Dünyanın en öfkeli ikinci toplumuyuz diyelim. Efendim, şimdi bir de tabii umutsuzluk var. Değişim çok uzun zamandır bir hayale dönüşmüş durumda. Ne zaman değişecek bu düzen diye insanlar kader mi acaba bu diye düşünüyorlar.